Bu program kaldırmak istediğiniz uygulamanın bütün artıklarını sizin için buluyor. Diski taradığında gereksiz bütün dosyaları burada karşınıza çıkartıyor. Bu yöntemle kendi gözümle gördüm, 200 veya 250 GB'a kadar yer açabiliyorsunuz. Öncelikle sizlere açıklama kısmında verdiğim disk temizleme klasörünü indirmeniz gerekiyor. Bu klasörü açtığınızda 3 adet dosya sizi karşılayacak. Buradan öncelikle aygıt temizleme dosyasına giriyorsunuz. Buraya girdiğinizde devicecleanup.exe adlı uygulamayı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Bu programı yönetici olarak çalıştırdığınızda cihazınıza daha önce takılmış olan bütün aygıtları görebiliyorsunuz. Ve bu aygıtların en son ne zaman takıldığını buradan Last Used kısmından görebiliyorsunuz. Uzun süredir kullanmadığınız aygıtların üstüne sağ tıklayıp Remove Device derseniz bu aygıtları buradan temizleyebiliyorsunuz ve bilgisayarınızın yükünü biraz da olsa buradan hafifletebiliyorsunuz. Bu şekilde sağ tıklayıp Remove Device yaparak eski cihazların hepsini buradan temizleyebilirsiniz. Eğer yakın zamandaki bir cihazı silecekseniz ve kullandığınız bir cihazı silmek istemiyorsanız sağ tıklayıp Properties bölümüne girdiğinizde buradan aygıt özelliklerini görüntüleyebiliyorsunuz. Ona göre silmek istediğiniz aygıtı buradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Ayrıca birden çok aygıtı silmek için CTRL'ye basılı tutarak bu şekilde birden çok aygıtı da seçip sağ tıklayıp Remove Device yaparak silebiliyorsunuz. Bunu kapatıp bir geri geldiğimde burada hizmet temizleme klasörü var. Bunun içine girdiğinizde burada blackwiper.bat dosyası var. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştırdığınızda programı başlatıyor. Burada birkaç saniye bekliyorsunuz. Program açıldığında üst kısımdan servis listesi kısmına giriyorsunuz. Servis listesinde kullanmadığınız hizmetleri buradan disable olarak ayarlıyorsunuz ve bunları kapatıyorsunuz. Böylece bilgisayarınızda fazladan yük oluşturmamış oluyor. Run Script butonuna bastığınızda burada disable yaptığınız bütün hizmetleri otomatik olarak devre dışı bırakacak. Ayrıca bu işlemi laptopta yapıyorsanız buradaki Enable Laptop Tweaks kısmını da etkinleştirmeniz gerekiyor. Eğer masaüstü bir bilgisayarda yapıyorsanız bunu etkinleştirmenize gerek yok. Hatta etkinse devre dışı bırakabilirsiniz. Geri geldiğimde burada dosya temizleyici diye bir dosya var. Buradan sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Yönetici olarak çalıştırdığınızda karşınıza bu şekilde bir CMD ekranı geliyor. Burada zaten her şey belirli, her şey burada yazıyor açıklamalarıyla birlikte. Burada temp dosyalarını temizlemek için 1'e bas diyor. O yüzden 1'e basıp Enter'a bastığımda benim karşıma gereksiz dosya olan, içinde gereksiz dosya olan bütün temp dosyalarını çıkartacak. Sizin de karşınıza bu şekilde erişim izniniz yok kısmı gelirse buradan devama bastığınızda kolay bir şekilde açabilirsiniz. Bu açılan dosyaların içeriğinin hepsini seçip silebilirsiniz. Burada işinize yarayacak bir dosya yok.
Bu şekilde sizde de silinmeyen dosyalar olursa bunu tüm geçerli öğeler için yap seçeneğini işaretleyip atlaya basabilirsiniz. Cihazınızda açık olan dosyaları silemez. Bunları kapatıyorum ve buradan 2'ye basıyorum ve disk temizlemeyi seçiyorum. Temizlik başlıyor, lütfen bekleyin diyor ve karşıma disk temizleme ekranı geliyor. Buradan temizlemek istediğiniz diski seçin. Bu işlemi her disk için uygulayabilirsiniz. C diskini seçtim, tamama tıkladım ve karşıma disk temizleme ekranı geliyor. Burada diskimi benim tarıyor. Diski taradığında gereksiz bütün dosyaları burada karşınıza çıkartıyor. Buradan silinmesini istemediğiniz dosyalar varsa tikini kaldırabilirsiniz. Ama burada sadece silinmesini istemeyeceğiniz tek dosya geri dönüşüm kutusu olabilir. Bunun da içinde çok önemli bir şey yoksa silebilirsiniz ama önemli bir şey varsa bunun tikini buradan kaldırın. Tamam'a bastığınızda burada görmüş olduğunuz gibi toplam kazandığınız disk alanını da görebiliyorsunuz. Bende 3 GB varmış. Sizde bu 5, 10, 20, 30 ne kadar süre boyunca temizlemediğinize göre değişecektir. Dosyaları sile basıyorum ve cihazımdaki, diskimdeki gereksiz dosyaları temizliyor. Enter'a basıp geri dönüyorum ve buradan disk temizlemeyi bir daha seçerek eğer birden fazla diskiniz varsa diğer diskler için de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Burayla işimiz bitti. Bunu bir kenara alabiliriz. Bu bilgisayarınızda her zaman durabilir bu arada bir köşede. Her zaman belli aralıklarla bu temizlikleri yapabilirsiniz. Bilgisayarınız için iyi olur. Windows ve R kısa yollarını kullanarak çalıştır menüsünü açıyorum ve buraya App Data yazıyorum. Tamam'a tıkladığımda karşıma App Data klasörü geliyor. Buradan öncelikle en üstteki klasöre giriyorum ve burada kullanmadığınız herhangi bir uygulama, bir oyun dosyası görürseniz silmeniz gerekiyor. Burada mesela Easy Anti-Cheat dosyasını siliyorum. Çünkü artık bilgisayarımda yok. T-Launcher siliyorum. Onun dışında silmem gereken mesela Discord artık kullanmıyoruz. Siliyorum. Onun dışında benim burada kullanmadığım bir şey yok. O yüzden geri geliyorum ve bu sefer Local Low klasörüne giriyorum. Burada da şu an kullanmadığım klasörleri siliyorum. Bir geri gelip lokal klasörüne giriyorum ve burada da kullanmadığınız bir uygulamanın klasörünü görürseniz silmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar gereksiz uygulama artıkları oluyor. Aşağıya doğru iniyorum. Kullanmadığım bir klasör varsa sileceğim. Benim başka kullanmadığım hiçbir klasör yok. Artıklardan kurtulmak için de sizlere bir program önereceğim. Revo Uninstaller programını kullanırsanız bilgisayarınızdan kaldırdığınız uygulamaların artıklarını da temizleyebiliyorsunuz. Bu program kaldırmak istediğiniz uygulamanın bütün artıklarını sizin için buluyor. Örnek gösteriyorum, Opera'yı kaldıracağım. Çift tıkladım. Burada isterseniz kaldırmadan önce geri yükleme noktası yaratabiliyorsunuz. Bunu ben şu anda yapmayacağım. Devama tıkladım. Burada kendi kaldırıcısını benim için başlatıyor. Buradan normal bir şekilde Opera'yı kaldırıyorum. Ve bunu yaptıktan sonra burada 3 tane tarama modu seçiyor. Güvenli, makul ve geliştirilmiş. Ben buradan geliştirilmişi seçip tara diyorum. Opera'nın arkasında bırakmış olduğu artık ve gereksiz dosyaların hepsini benim için karşıma çıkartacak.
Öncelikle gereksiz kayıt girdilerini benim karşıma çıkardı. Buradan hepsini seç ve sil tuşlarına basarak bunları siliyorum. Sonrasında ise gereksiz arta kalan dosyaları karşıma çıkartıyor. Buradan hepsini seçip siliyorum. Bunu sildikten sonra Windows'ta silinmeyen bazı uygulamalar var. Windows kurduğunuzda otomatik gelen uygulamalar var. Aynı şekilde bu programdan Windows uygulamalar kısmına girerseniz Windows'ta normalde silemediğiniz uygulamaların hepsini buradan kaldırabiliyorsunuz. Şu an tabii ki ben temizlediğim için kaldırmam gereken bir uygulama yok ama örnek veriyorum, Windows uygulamalarından herhangi birini kaldırmak isterseniz buradan üstüne çift tıklamanız yetiyor. Yine aynı kaldırma ekranı karşıma geliyor. Buradan geri yükleme noktasını şu anlık atlıyorum ve devama bastığımda karşıma PowerShell açılıyor ve otomatik olarak bu uygulamayı siliyor. Yine arta kalan dosyaları silmek için bir tarama işlemi yapıyor ve burada gereksiz kayıt girdilerini karşıma çıkardı. Buradan siliyorum. O uygulamayı tamamen bilgisayarımdan kaldırmış oldum. Bunu kapatıyorum. Son olarak Premiere Pro ve After Effects kullananlar için bayağı işe yarar bir yöntem göstereceğim. Bu yöntemle eğer bilgisayarınızda ağır projeler yapıyorsanız, kendi gözümle gördüm, 200 veya 250 GB'a kadar yer açabiliyorsunuz. Daha hafif projeler varsa yine 5-10 GB yer açabileceğinizi düşünüyorum. Premiere Pro'nun save yaptığı projelerin olduğu klasör genelde belgeler kısmında olur. Buraya girdiğinizde burada autosave ve ön izleme klasörleri oluyor. İşte video ön izleme, ses ön izleme klasörleri oluyor. Mesela sadece ses ön izleme klasöründe 78 MB var şu an. Benim çok fazla projem yok şu anda bilgisayarda. Buradan autosave kısmına giriyorum. Burada eğer işinize yaramayacak, bundan sonra kullanmayacağınız projeler varsa bunların otomatik save'lerini silebilirsiniz. Buradaki video ön izlemelerini, ses ön izlemelerini direkt silebilirsiniz. Ama bunların içeriğine bakın. İçeriğine bakmadan kullanacağınız şeyleri silmeyin. Buna dikkat ederek bunları silerek bilgisayarınızda çok çok büyük yerler açabilirsiniz. Video umarım işe yaramıştır. Videoda kullanabileceğiniz en basit ve en kapsamlı, en çok böyle işe yarayan disk temizleme yöntemlerini gösterdim. Geriye kalan bazı uygulamalar var. İşte CC Cleaner tarzı uygulamalar var ama bunu göstermeyi pek tercih etmedim. Çünkü zaten benim burada kendi disk temizleme bat dosyam var. Buradan da seçenekleri kolayca yapabiliyorsunuz. Bu dosyada dediğim gibi bilgisayarınızın bir köşesinde kalırsa haftada bir olur, işte 2 günde bir olur, 3 günde bir olur. Bilgisayar kullanım yoğunluğunuza göre bilgisayarınızı temizleyebilirsiniz. Bu dosyanın da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.